Herkese selamlar. Umarım doğru yerdeyimdir. Umarım siz de doğru yerdesinizdir. Hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün size birazcık Kotlin Multiplatform nedir? Özellikle kendim cross platform development tarafından gelen biri olarak Kotlin Multiplatform'da ne buldum, ne bulamadım, birazcık onlar üzerinden devam edeceğiz. Hop, geldik. Ben şu anda normalde İstanbul'da değilim. Özyeğin Üniversitesi'nde okuyorum. Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bir yandan Google Developers Group bünyesinde İstanbul tarafında organizatörlük yapıyorum. Aynı bugün İzmir'de olduğu gibi. Biz de yaklaşık bir kaçıydı? Bir süre önce düzenledik. Tamamen takvim gitti aklımdan ama biz de DevFest İstanbul'u yaptık. Belki aranızda gelenler vardır, bilmiyorum. Çünkü DevFest İstanbul'dan bu tarafa biz insanlar getirdik, katılıyorlar. O şekilde bir yandan yeni bir teşekkür ederim. Organizasyon olan Kotlin İstanbul aslında tam olarak yeni değil, çok geçmişten beridir var, çok eskiden beridir var. Fakat bugün biraz daha bizim ilk adımlarını güzel ve sağlam bir şekilde attığımız Kotlin İstanbul topluluğunda görev alıyorum. Ve son olarak da belki daha önce duymuş olabilirsiniz eğer psikolojiyle ilgileniyorsanız. Braid adlı firmada React Native Android tarafında development'lar yapıyorum. Kısacası bu ben. Yine merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa sunumun devamında ya da dışarıda hep beraber konuşabiliriz. Ve bir saniye, tuşlar karıştı. Hah. Evet. Öncelikle cross platform neden bizim işimize yaramadı? Yani neden bununla ilgili sorunlar yaşıyoruz ve niye multiplatform diye bir şey çıktı? Birazcık ondan bahsedeceğim. Aranızda ne kadar React Native ya da Flutter ya da Xamarin yazmış developerlar var? Flutter? React Native var mı hiç? React Native hakkında çok fazla iyi şey söyleyemeyeceğim bugün. Hatta olabildiğince gömmeyi de düşünüyorum ama yani birazcık kamerada olduğu için saygı çerçevesi altında yapmaya çalışacağım. Öncelikle cross platformunun sıkıntısı cross platform olmaları. Yani zaten onların doğasında bir sorun çıkarma eğilimi var. Ama gerçekten madde madde yazacak olursak yani performansı ya da bir yandan ya performansı derken yani tam olarak her iki platform içinde yazılmadığı için bu kod tam olarak yeteri kadar performansı çalışamıyor. Tüm olarak cihazı kullanamıyor. Bu konuda sıkıntılar yaşıyorlar. Hep aşmaya çalışıyorlar fakat bu sorunlar her zaman devam edecek çünkü bunlar cross platform. Bir yandan native değiller bu uygulamalar. Yani tam olarak size native olarak hissettiremiyorlar. Arayüzde işte özellikle React Native tarafında ya iki platformda da aynı kodu yazıp aynı çıktıyı beklerken bambaşka hisler. Klavye açılınca bir şeyler oluyor, uygulama bozuluyor, arayüz bozuluyor, küçülüyor, büyüyor, alakasız alakalı şeyler oluyor. Tam bir native bir uygulamaymış gibi size iyi hissettirmiyor ve Bir yandan developer'lar için burada paketler, yani Android'de bir şey güncelleniyor, React Native'de topluluğun güncellemesini bekleyelim. Ya da bir paket var işte bilmem ne bilmem ne geliştirmiş onu ve bir anda bırakmaya karar vermiş. Bırakınca da dımdızlak kalmışız. Özellikle Flutter'ın yavaş yavaş bu aralar gitme, yani yönü o tarafa doğru gözüküyor. Paketler daha az güncelleniyor, daha geç güncelleniyor. Yeni Android sürümlerinde kısmi sorunlar yaşıyoruz vesaire derken React Native'de zaten. Çünkü çok uzun zamandır React Native var ve bazı paketler çok eski dokümanlarda kalmış, bazıları yeni dokümanlarda kalmış derken birazcık sıkıntılar yaşıyoruz ve aslında code reusability React Native kısmında özellikle çok sık yaşıyoruz. Yani Android'i Android gibi hissettirmek ve iOS'u iOS gibi hissettirebilmek için yine ayrı ayrı kodlar yazıyoruz deyip bizim beklentimiz cross platformlardan bir kere yazayım, her yerde çalışsınken biz bir kere yazıyoruz uygulamayı, gidiyoruz Android'i test ediyoruz, Android'i o API 35'ine test ediyoruz, 24'üne test ediyoruz, onda test ediyoruz. Geri geliyor iOS telefonumuzda test ediyoruz, iOS'un başka sürümünü test ediyoruz, arkadaşımızın makinesi işte macOS'un başka sürümü oluyor. Build edemiyor vesaire, hep bir debugging'le uğraşıyoruz. Yani yazıyoruz fakat hep bir debug ediyoruz. Yazdığımız koda hep bir güvenemiyoruz. O yüzden Kotlin'e, multiplatform'a geleceğim fakat cross platformlar ne zaman çıktı? Bu sunum normalde 30 dakika olarak planlamıştım fakat son bir değişiklikle beraber 45 dakika oldu ve araya size birazcık tarih dersi eklemek istedim. Cross platformlar aslında çok da yeni bir şey değil. Yani biz nasıl multiplatforma geldik biraz daha anlamamız için şunlardan bahsedeceğim. Early 2000s. Yani ben daha yoktum ne yazık ki. Yani 2000'lerin 2000'in başında yoktum. Daha sonrasında varım şükür. Cross platform yapmak için bir şeyler deniyorlar. Cross platform aslında çok basit yani. Sizin tarayıcılarınızdaki uygulamalar da bir cross platform bir uygulama sonuçta. Her platformda tarayıcı üzerinde çalışan bir uygulamanız var sizin. Cross platformun ilk atası aslında web tarayıcıları bizim için. Tarayıcılar yani kodunuzu alıyor, derliyor, JavaScript. React Native'in de aynı kullandığı taban sonuçta. Bu şekilde ilk bir web tarayıcılarla beraber atılıyor. Daha sonra Java geliyor. Java aslında direkt gerçekten cross platform yapmak isteyen bir şey. Benim bir JVM diye bir sanal makine oluşturayım ben. Her platform için bunu ayrıca kodlayayım ben her platform şekilde çalışacak şekilde. Bir tane üzerine özel bir dilim olsun. Bu JVM'de bu kodlar çalışsın güzel bir şekilde. Ve her platformda da aynı şekilde JVM bu kodları çalıştırabilsin diye bir niyetle giriyorlar. Java'nın aslında bir yandan da bahsetmek istediğim fun fact'i var elimde. Java'nın nasıl çıktığını bilen var mı hiç aranızda? Yani Java niye çıktı?
Aslında hiç de bahsettiğim nedenden ötürü değil yani. Bir kod her bilgisayar çalışsın istemiyordu aslında. Java yapan yanlış hatırlamıyorsam James Gosling'di. Tam ismini doğru hatırlamıyor olabilirim. Fakat şu şekilde başlıyor. James Gosling şirketten ayrılmak istiyor. Patron onu zorla tutuyor. O zamanlar sanırım Sun'daydı. Sun Microsystems'taydı bu Java'nın sahipliği. Adam orada çalışıyor. Adam ben çıkacağım çıkacağım diye patronun kapısını aşındırıyor. Ben çıkmak istiyorum bu şirketten, gitmek istiyorum diyor. Adam gitme kal, gitme kal, gitme kal deyip deyip duruyor. E tamam kalayım, ne yapayım? Abi canım ne istiyorsa onu yap diyor. Dükkan senin diyor. Adamda bir derdi var. Ülke ülke gezerken her şeyin kumandası başka. İşte klimanın kumandası başka, gittiği oteldeki televizyonun kumandası başka, bu kumanda başka. Bu kumandaları ortak bir kumanda yapabilir miyiz? Yani aslında her şeyi ortak çalıştırabileceği bir dil yapmak istiyor ve Java her kodun çalışabildiği ortak bir dil haline geliyor. Java'da aslında bizim ilk bir cross platforma adım attığımız yer aslında. Her platformda çalışabilen aynı kod şeklinde. Daha sonra telefonlar çıkıyor. Apple çıkarıyor, bir de Android'ler çıkıyor. iOS ve Android'lerin savaşı oluyor. iOS için ayrı bir kod geliştiriyorum ben. Apple için ayrı bir kod geliştiriyorum. Bu bayağı bir süre böyle devam ediyor ama insanlar bunu birleştirmek istiyor. Çünkü Java vardı. Java'da biz kodu yazıyorduk. Linux'ta çalışıyor, Windows'ta çalışıyor. Gidiyor Mac'te de çalışıyor. Her yerde çalışıyordu. Yazılımcılar biliyordu bir şeylerin başka bilgisayarlarda bir şekilde çalıştırabileceğini. Fakat işte telefonların kendi kompakt yapısı ki bilgisayarlarda biraz daha telefon kadar karmaşık değiller. Telefonlar çok daha fazla işte sensörü var, kamerası var, her bilgisayarda bunlar yok derken biraz daha zorlanıyor mobil tarafta ve mobil tarafta 2010 civarlarında şeyler de geliyor bir yandan. Java kodu yazalım biz. Java kodunu Objective-C'ye derlesin. Objective-C de bu arada iOS'un kullandığı ana dil. Eğer bir de Kotlin yazıyor diye geldiyseniz iOS tarafından da ufak bir bilgi olsun. Bu şekilde o tarz tool'lar da geliştiriyorlar ve daha sonra 2010'ların ortalarına ve sonlarına doğru artık tamamen hayatımız bizim cross platformlarla beraber devam ediyor. React Native çıkıyor. React Native çok popüler oluyor. Herkes destek veriyor. Ve şu anda da hala şu anda Play Store'da vesaire React Native kullanılıyor. React Native ile ilgili bir bireysel sıkıntım var benim ama insanlar genel olarak seviyorlar ve kullanıyorlar. Arada patlayan böyle Ionic var. Daha önce hiç duymamış bile olabilirsiniz. Mori, Cordova, Xamarin en azından nispeten diğerlerine kıyasla biraz daha popüler. Ve son olarak buradaki topluluğun tamamen bildiği Flutter var. Bunların hepsi başka başka şeyler deniyorlar. Hepsi native'e yaklaşmaya çalışıyorlar. Fakat asla ve asla hiçbir zaman native olamıyorlar. Çünkü native değiller. Olamayacaklar da. Flutter'da hiçbir zaman bir native gibi bir çalışamayacak. Çünkü zaten Flutter'ın native komponentlerle hiçbir ilgi alakası yok. Flutter zaten ekranda bir grafik motoru çalıştırarak onun üzerine pikseller çizerek biraz daha ilerliyor. Yani native'le Hiçbir alakası olmayacak bunların hiçbir zaman. Bunlar her zaman cross platform geldiler, cross platform olarak ölecekler. Ki zaten ölüyor gibiler. Ve öldükten sonra onların küllerinden Kotlin Multiplatform geliyor. Kotlin Multiplatform bize şunu sağlıyor. Bakayım bu mu vardı? Aynen. Neyi paylaşmak istiyorsanız kodlarla onu paylaşın. Paylaşmak istemediğiniz, sizin native'de yazmak istediklerinizi native'de buyurun yazın. Yani nasıl desem, şöyle anlatabilirim, gösterebilirim. Logic'iniz vardır sizin, işte logic'ten kastım mesela arayüzde veriler geliyordur arka plandan sizin sunucunuzdan. Bunların işlenip class'lara çevrilip tutulması gerekiyor. Tutalım biz bunları. Çok güzel. Bir saniye. Veriyi işledim, class'larda tuttum. Çok güzel. Bunları mesela her platformda ayrı ayrı yaparsanız siz aynı iş sonuçta. iOS için de veri geliyor, Blue Objective-C'de class'ı çeviriyorsunuz ya da şu anda Swift'e çeviriyorsunuz. Aynısı Java'da geliyor veri, hop çeviriyorsunuz. Bu kodlar niye birleşik olmasın? Ne ekranla ilgisi var, ne bir sizin yani kullanıcının dokunmatiğiyle bir ilgisi var. Hiçbir alakası yok. Sadece sizin yaptığınız hamallık bu. Bu kodu bir kısmı mesela birleştirip kullanabilirsiniz. Ya da tüm logic'inizi, bu veri çekmedir, işte birisi butona tıklayınca arka planda ne işlem olacaktır vesaire vesaire gibi kodlarınızı siz Kotlin'de yazın. Çok güzel. Yine gidin arayüzünüzü kendiniz yazın. İşte iOS için Swift UI'da, Android için de gidin Jetpack Compose'da yazın. Ya da son çözüm, bugün pek slide'da bahsetmeyeceğim bundan, bu tam olarak Compose Multiplatform olarak geçiyor ve şu anda tam olarak iOS'ta desteği yok. Compose Multiplatform ise yine aslında cross platform'un yaptıklarına birazcık özeniyor. Arayüzünüzü de siz gidin Compose'da yapın. Yani native'den daha hızlı komponent geliştirmeniz için native'den yine koparabiliyor sizi. Yani aslında bugün multiplatform yani bu tarafa kadar Kotlin Multiplatform, buradan sonrası ise sizi Compose Multiplatform'a götürüyor. Compose sizin arayüzünüzde Kotlin'de yazmanızı sağlıyor. Şimdi elimizde demo bir projesi var. Şu anda Kotlin Multiplatform'un sitesine gittiğinizde görebileceğiniz bir proje. Bakayım en arkadan da okunuyordur umarım. Burada bir miktar klasörümüz var. İşte Compose app'imiz var, iOS app'imiz var. Bir de share folder'ımız var. iOS app, dur, Compose app'ten başlıyorum. Compose app'in içinde klasik Compose app var. Daha önce yazdıysanız Kotlin'de projeler vesaire. Zaten tanıyorsunuz işte. SRC'si var, altında paket adımız var. Android main'de common main'imiz var. Bu biraz da Compose Multiplatform için bir ayrışma noktası. Fakat bugünkü projede hiç önemli değil. Android main'in altında iki tane dosyamız var.
iOS app'te ise yine klasik bir iOS app'i main kısmı var. Bir de view'umuz var. Tek view'da oluşan çok basit bir app yapacağız bugün. Asıl Kotlin Multiplatform'un geldiği nokta işte bu dosyalarımız. Shared folder'ımız. Shared folder'ımızın altında bir Android main'imiz var. Android main tahmin edeceğiniz üzere Android için özelleşmiş bir şekilde function'ların olduğu yer. Career main genel olarak tüm işte veri çekmeler, class'lar oluşturmalar, state'leri oluşturmalar gibi gibi genel olarak tüm platformlarda aynı olan işlemleri yaptığımız yer. iOS main ise iOS özelinde çalışacak kodlar. Bu ikisinin altında platform dosyaları var. Çünkü iOS'ta mesela platform adı iOS'un kendi adı, Android'de Android'in kendi adı. Burada platformlara özel kodlar yazmamız gerekecek deyip şöyle dosyanın içinden devam edeyim biraz daha anlamlansın diye. Greeting diye bir class'ımız var. Bu class'ın bir platform değeri var. Bir tane de function'ı var. Function ne yapıyor? Hello from platformun adını alıp bir tanesi de string dönüyor. Burada bakayım. Bu class'ımız şu anda yalın. Kendi kendine bir class. Get platform diye de bir function'ı var görürseniz. Platformu yani get platformu bir function'dan alacak. Function'da şurada tabii gözüküyor mu bilmiyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. Burada aşağıda bir function var. Geçmişte daha önce Kotlin yazdıysanız eğer expect'e pek alışık değilsinizdir. En başında bir expect diye keyword'ümüz var. Bekle diyor. Get platform diye bir function gelecek bir yerden sana diyor. Nereden geleceğini bilmiyor. Ama bu platformun yani bu function'ın geleceğini ve tanımlanacağını eminim ben diyor. Bu function olacak senin diyor. Bir tane de yukarıda interface tanımlamış basit bir şekilde. Platform ve name olan. Bu function'ı biz diğer dosyalarda vereceğiz. Android dosyası oluşturduk, iOS için dosya oluşturduk. Android dosyası için de şöyle yapıyoruz. Direkt Android'in, bakın fark edebileceğiniz üzere import android.os.build diyerek direkt Android'in kendi içindeki bir library'yi kullanarak direkt build version'ı alıyorum ve o az önce oluşturduğum interface'ten Android platform diye bir class oluşturup actual keyword'ünü kullanarak en başında bu function tanımlıyorum ben. Az önce expect demiştim. Evet, böyle function gelecek. Aha da function burada. Ben sana veriyorum Android için diyorum. Android platformunda yolluyorum. Bu function Android'de çalışınca bu kod çalışacak. iOS'ta ise Bu şekilde çalışacak. iOS'taki bakın library farklı. Platform.UIKit device. iOS için yazılmış ayrı bir library'den iOS sürümünü alarak işte tabii function'ları da bambaşka. Tamamen iOS için özel olan bir kod var burada. Ama yine günün sonunda get platform function ile beraber bizim en baştaki şu function'ımızın artık iki platformda da bir tanımı var. İki platform için çalışıyor bu app. Öyle tanımlanmış. Build iki platformda da actual'ı kullanarak, başlarını actual vererek bu platforma ya bu function ben artık tamamen tamamladım. Bu function iki platformda da çağrılabilir durumda artık. Ve çağırınca da işte bu da iOS'la beraber sanırım şey dönüyordu. iOS kaçta olduğumuz dönüyordu. Birazdan demo şeyde bakarız, preview'da. Ve arayüzlerimiz var. Şu anda Kotlin multiplatform yaptığımız için sadece kodlarını biz Kotlin'de yazdık. Yani logic'leri Kotlin'de yazıyoruz. Arayüzleri gidip yine kendi dillerinde yazacağız. Android için Compose, iOS için de Swift UI kullanacağız. Hop. Aa, yine fena değil. Ben daha az okunur diyorum. Okunabiliyor mu? Bilmiyorum ama <laughs> önemli de değil. Basit olarak anlatacak olursam bir tane app'imiz var. Daha önce Compose yazdıysanız zaten çok zor bir şey değil. Bir tane app diye bir function tanımladık. Bu composable bir function. İçinde bir tane state tutuyorum, show content diye. Bir tane column var. Onun üstünde button var. Button içinde bir function var. Function aşağıdaki content'in gizleyip gösteriyor. Gizleyip gösteriyor. Content'te de şu var. Bir tane resim var. Yani Android için mesela Android Multi Compose, hatta şöyle büyüteyim bu kısmını. Şöyle bir component var. Show content'i değiştikçe bu kendini gizliyor, açıyor. Compose'da özel bir composable, yani Compose'da composable, Flutter'da widget, React Native'de de element'e denk geliyor eş anlamları olarak. Bu şekilde bir komponentimiz var. Resimde bizim greeting function'ımızı kullanacak. Greeting.greet diyerek Android'de çağırdık. Çok güzel. Bir de main activity'miz var. Bunu da koymamış olmayayım dedim. Klasik yani. Bir tane app yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. Ve iOS kısmı var. Bir yandan da bir yudum su alayım ben. Klasik iOS uygulaması. Yani çok sıra dışı bir şey yok. iOS app var. Content view'umuz var. Content view'un içinde yine kocaman bir şey var. Aynı elementin, aynı şeyin Swift'te yazılmış hali var. Yani yine büyütecek olursam bu kısmını. Bir vertical stack'imiz var. Yukarısında image'ımız var. Altında da bizim greeting.greet'ten function'dan çağırdığımız greeting'imiz var.
Ve bir miktar da altında görebildiğiniz üzere Swift UI'de birazcık havalı bir transition etkisi de var. O Compose tarafında otomatik geliyordu zaten. Ve klasik bir iOS app'i var. Buraya kadar çok sıra dışı bir şey yok. Sizin anlamadığınız ya da merak ettiğiniz, bu neye çalış dediğiniz?
BT çağrı çalışıyor. Common tarafta yazdı. Olacak.
Evet, onu şu şekilde şeyde oluşturmuş.
Common kod mu yaratıyor?
Evet. Onu demeyi unuttum sanırım yukarıda.
Yoksa yazdığınız bütün fonksiyonunu Android ya da iOS'ta nasıl çağırıyor?
Şu şekilde oluyor. Proje derlenirken, build alırken hem bunu Kotlin için Kotlin Compose App tarafına build alıyor. Bir yandan da iOS App tarafına Objective-C şeklinde build alıyor.
Ben de sırasında kendisi bunu
Evet. Otomatik olarak Objective-C'yi direkt build'larını alıyor buradaki Common'daki kodları birleştirip. İşte Common'da az önce dediğim gibi expect var.
Bayağı yeterli oluyor.
Aynen, hah. Evet, özellikle. O kısım var. Hiçbir şey runtime'da değil. Kotlin'in zaten en büyük avantajı da bu. Yani Kotlin'i birçok dile çok rahat bir şekilde compile edebiliyorsunuz. Hatta en son çıkan K2 compiler'la birlikte çok daha hızlı bir şekilde bu kodları direkt compile edip siz gidip iOS tarafında da direkt Objective-C'den gelen bir function kullanıyorsunuz. Şu anda Objective-C bu arada. Bu gelecekteki roadmap'inle beraber Objective-C'den umarım önümüzdeki sene içinde direkt Swift'e alacak ve Objective-C de artık hayatımızdan çıkacak umarım. Çünkü Objective-C'yi şu anda hiçbir iOS developer kullanmıyor. Yani mümkün olmadığı zorunda kalmadıkça kimse Objective-C ile haşır neşir olmuyor çünkü Swift çok güzel bir dil. Ben çok seviyorum açıkçası. Bir yandan da Comdo'da da çok benziyor. O yüzden anlaması kolay oluyor. Bu şekilde. Var mı başka bir şey? Yoksa app'lerimiz bu şekilde. Soldaki bana alışıksınız zaten, iOS app'lerinde görmeye alıştığınız bir şekilde bir yukarıda button var. Button'a tıklayınca da aşağıdaki yazı çıkıyor. Hello from iOS 18 diyor. Compose tarafında da bayağı Android'in kendi native button'ları, Composable'daki button'lar vesaire, yazı tamamen, ya yazılar yine iki platformda çok aynı fakat Android'de yine bir tık farklı oluyor. Yani insan anlıyor bakınca, cross platform app'lere bakınca tasarımın vesaire farklılığını. O şekilde iki platformda da aynı ortak kodu kullanarak bir UI'ya verdik. Diğerini de diğer UI'ya verdik ve bu şekilde Kotlin Multiplatform'u kullanmış olduk. Peki, multiplatform anlattım. Cross platform'u anlattım. Bu ikisinin farkı ne? Yani bu arkadaşlar evet bir şeyler anlattım farklı ama Yani bundan çok da bir farkı yok. Hepsi birbirinin, yani hepsi farklı bir şey olduğunu iddia ediyor. Farklılar evet ama günün sonunda benzer işleri yapmanıza size yardımcı oluyorlar. Yani hepsi sizin işinizi, hangisi sizin işinizi görüyorsa özellikle. Bugün ben çok fazla React Native, Flutter vesaire, evet native değiller dedim fakat sizin aradığınız şey native olmayabilir de. Yani sizin aradığınız şey uygulamayı çok hızlı bir şekilde çıkarıp markete sunup demonuzu test etmek, işte fikrim iyi mi, çalışıyor mu, bunu kontrol etmek olabilir. Yani sizin amacınız şu anda milyonlarca kullanıcıya hizmet etmek olmayabilir. 10 tane kişi benim uygulamamı kullansın, hızlı çıksın istiyorsanız neden yazmayasınız? Flutter'da yazabilirsiniz, React Native'de yazabilirsiniz. JavaScript biliyorsunuzdur. Niye girip Kotlin öğrenmeye çalışasınız sizin durduk yere?
Bir de şöyle bir durum var. UIKit'te Android içinde Android kütüphanesinden kullandık da kamera. Oranın support ve availability'si düştüğü zaman cross platform aynı şey gelmeyecekti.
Hangi?
Daha Ionic ya da diğer bahset bu modeller SDK için ve yakalayamadı. Ya da o bahsettiğimiz kütüphane, Kotlin kütüphane. Abi nasıl?
Aynı şekilde ama şöyle bir durum var. Android Kotlin'le çalışıyor. Ya 2017'den beridir Kotlin tarafı Android için kesinlikle destekleniyor. Bir yandan da fark olarak Flutter mesela Google'a ait. Kotlin Google'a ait değil. Yani Google genelde birazcık daha şeyle biliniyor. Teknoloji öldürmesiyle biliniyor. Yani işte en son neyi öldürmüştü hatırlamıyorum. Bir şeyleri öldürüyordu. Keep'i öldürüyor sanırım. Not tutma uygulaması. Emin değilim ama bir yandan orada bir güvenilirliği var. Yani JetBrains kaç yılların ya IDE'leri yazıyor. Hatta şu anda Fleet'i çıkardı. Fleet tamamen Kotlin multiplatform için çalışıyor. Bir yandan da diyelim ki deprecate oldu. iOS tarafı artık destek vermiyor. Elimizde native bir Android app'i var. Yani orada kârlıyız. O yüzden stratejik olarak aslında çok kötü bir şey değil, Kotlin multiplatform'u kullanmak. O yüzden öyle bir avantajı var. O şekilde. Cross platform ise gerçekten yani benim işimi çözdü bu zamana kadar. Benim çalıştığım şirkette de şu anda React Native yazılıyor uygulama. Hızlı bir şekilde çıkması gereken küçük bir uygulamaydı. O zaman okay. Ama işler büyümeye başladığı zaman, app'i büyüttüğünüz zaman çıkan error'ların haddi hesabı yok. Yani tamamen hayatınız debugging'e geçiyor. Şu anda belki bizim app büyük değil ama yıllardır olduğu için app şu anda son sürümleri getirebilmek için her hafta başka bir error, her hafta başka bir debugging, nereye console log koysam, baksam diye ömrüm geçiyor.
Kotlin Multiplatform'un dezavantajları ne peki birazcık? Şu anda tam olarak hala bitmiş değil. Bazı şeyler yani özellikle klasik alışık olduğumuz Android tarafından Hilt. Hilt tamamen yani Hilt sizin dependency injection yapmanızı sağlayan bir paket. Bu tam olarak oturmuş değil. Bu tam olarak yok yani. Alternatifleri var, benzerleri var, destekleri var ama klasik kullandığınız Hilt şu anda yok. Umarız ki yazılacak, yazılıyor. Bekliyoruz. Retrofit yok, Retrofit yok ama Retrofit olmayacak da. İnsanlar çünkü birazcık karıştırabiliyor. Retrofit Kotlin üzerinde çalışan değil, Android üzerinden bir çalışan library olduğu için aslında Android native bir kütüphane olduğu için Retrofit gelmeyecek. Retrofit yerine zaten Ktor var şu anda. Ktor'la beraber internet isteklerini yönetebiliyorsunuz. iOS yazıyorsanız iOS yazanlar için bir öğrenme güçlüğü var burada. Yani Swift UI yazıyorsunuzdur, okey. Swift yazıyorsunuzdur. Fakat artık burada bu dünyada her şey Kotlin. O yüzden iOS'cular için birazcık sıkıntı. Fakat zaten Kotlin yazıyorsanız, Android developer'sanız ekstra bir şey öğrenmenize gerek yok. Bir yandan da artık iki farklı platformda, iki farklı uygulama çalışıyorsunuz. Sizin compile, işte build alma süreniz vesaire tabii ki bir native uygulamaya kıyasla biraz daha artacak. Ya gerçekten çok fazla paket kullanıyorsunuz dışarıdan ya da kendi paketlerinizi beraber alıp toplu build alıyorsanız nispeten gözle görülür bir fark yaşayacaksınız. Fakat Kotlin'in de ya build süreleri oldukça iyi diyorum ve gelecekte bizi Kotlin Multiplatform'da nelerimiz bekliyor? Şöyle bakalım. Compose Multiplatform iOS için gelecek. Az önce şöyle gösterdim ya. Compose Multiplatform'da nedir? Şuradan göstermiş olayım. Bu arayüzün birebir aynısını hayal edin ki iOS'ta görüyorsunuz. Yani React Native ve Flutter'ın yaptığının birebir aynısını yapmak istiyorsanız, iki telefonda da aynı arayüzü görmek istiyorsanız sizin Compose Multiplatform diye yaratıp onu yapmanız gerekiyor. Eğer farklı farklı UI'ler görmek istiyorsanız yine Kotlin Multiplatform'a devam edebilirsiniz. Ama burada Kotlin Multiplatform birazcık konuşmuşken yani sonuçta Compose Multiplatform da Kotlin Multiplatform'un üzerine çalışan bir şey. Yani ikisi birazcık bağımsızmış gibi bahsettim fakat Kotlin üzerine Compose ekliyorsunuz ve Compose Multiplatform oluyor. iOS için artık Stable'a gelecek. Şu anda alfa'da. Yani birazcık bug'lı çalışıyor, harika değil, sıkıntılar çıkıyor vesaire. Umarım bu senenin, yani önümüzdeki senenin sonunda, artık bu senenin sonuna geldik. Önümüzdeki sene bu tamamlanacak. Şu anda Kotlin Multiplatform yazmak için bir IDE'miz yok tam olarak. Fleet var. Fleet, VS Code'un JetBrains tarafından yapılmış hali gibi düşünebilirsiniz. O var. Fakat de Kotlin Multiplatform için de direkt bir özel bir IDE'ye doğru geleceğiz. Bir yandan da bahsettim, Objective-C'ye compile alıyor. Bu Objective-C'den Swift'e doğru bir kaymayı istiyorlar ve artık Swift tarafına da export alabileceğiz kodlarımızı. Sanırım bu şekildeydi. Varsa teşekkür ederim.